Hoş geldiniz. Baya bir bağırış çağırış geçebildik sonunda orayı. Arkadaşlar diyor ki burası, bu bölüm daha zor diyor. Onlara inanarak kolaydan normale geçirdim. Normali buysa zoru nasıldır bilmiyorum ki oyunda zor yok zaten. Devam. Chatimi düzelteyim. Ama bir dakika. Şey görmüyorum. Kızım, iyi misin aşkım? Hı? İyi misin kuzum? Sen, sen hasta mısın? Hı? İyi misin kuzum sen? Ha, neyse. Devam. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Abi kaç. Silah milah yok mu ya? Abi kaç. He. Tamam.
Hey, where's Joseph? Man, I'm sorry, but he never came out.
Joseph nerede?
I waited, but...
Üzgünüm ama hiç geri gelmedi diyor.
Please, settle down.
Lütfen sakinleş Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
Sakinleş Leslie.
Settle down, Leslie. Shit! There's no going back.
Aha geliyor.
Eyvah. Bu ne oluyor lan? Şşt.
Shit.
Oğlum eyaletler yer değiştiriyor ya. Oh my god. Ne hale gelmiş burası?
Damn it. Are we cut off from everyone? Everyone must be dead.
Herkesten ayrıldık mı? Herkes ölmüş olmalı. E yani.
Everyone all right back there?
Ara, arkada herkes iyi mi?
Just a few bumps, we're fine.
Sadece birkaç darbe, iyiyiz.
We will be once we're far away.
Yeterince uzaklaştığımız olacağız demiş.
A little further and we'll be fine.
Aha.
Fine. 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 Fall! Fall!
Düşüş. Ana. Zombi mi oldu lan herif?
Look out!
Fall! Fall!
Geberdik. Oyunu kaydet tabii ki. Ne oluyor ya? Şunu sil. Ne bu ya? Tamam. Geri mi yapmamız lazım? Sonraki bölüm. Yakın dövüş saldırısı öncelikle savunma amaçlı kullanılmalıdır. Ve en son çağrı olarak görülmelidir. Yani diyor ki herkese sıkma. Ö- götürüyorlar beni. Hastane ayakta kaldı mı ya?
Ameliyat edecekler beni galiba. Ana o ne? Oğlum hala nasıl yaşıyoruz lan biz? Al. Cesetler bulundu. Göl bölgesindeki köyde cesetler bulundu. Ölüm nedeni gizemini koruyor. Bir düzineden fazla parçalanmış ceset Elk Nehri'nin çevresindeki köyde bulundu. Bazı çevre sakinleri ise hesaba katılmamış. İyi. Al. Ne aldık? Beyin aldık. <coughs> Aha.
Hello?
Merhaba.
Anybody there?
Orada kimse var mı? O ne lan? Kimse yok galiba. Aha. Abla. Hemşire.
Are we awake?
Uyanığım.
Is everyone else all right?
Herkes iyi mi? Şehirdekiler falan.
Whatever are you talking about? You are the only soul here.
Neden bahsediyorsun? Şu anda buradaki tek ruh sizsiniz.
Right now.
Öldük mü lan biz? Ruh mu? Ben ruh olmak istemiyorum abla. Abla niye böyle mal gibi yürüyorum ben?
A hospital.
Hastanede miyim?
This place is necessary for you.
Bu mekan sadece size özeldir.
You're always welcome.
Burada her zaman hoş karşılanıyorsunuz.
I've been hospitalized.
I'm afraid I cannot answer that.
Hastaneye mi yatırıldım kardeş? Korkarım buna cevap veremem.
Please, sign in here.
Heh. Lütfen burayı imzala. Ne bu?
Without signing in,
Ne dedi la burayı imzalamadan falan filan. Tamam yaz üstüne. Burayı imzalamadan gelecekteki anılarının yaşanmışlığından emin olmalı.
there's no way to ensure your future memory. This way, please.
O ne oğlum? Elektrikli sandalye mi o? Gazetelere bakmak istiyorum. Bu ne?
Bu ne? Hiçbir şey yok.
Smells like medicine.
İlaç gibi kokuyor. E hastanedesin. Aynada kendimi göremiyor muyum? Neyse şuraya bir oturalım bakalım. Oğlum niye kapatıyorsunuz kapıları arkamdan ya?
You are all right. Please, relax.
Tamam. Orada bir belge var.
Please, have a seat.
Alayım mı? Tamam oturdum hadi. Oh.
What the hell?
Ne oluyor lan?
You mustn't fight it. This is for your own good.
No. Stop.
Yeşil jel bireysel yetenek parametrelerini yükseltmek için kullanılır. Kilidi aç. Tamam, bu kadar mıydı?
There now, you see? All better.
Bir şey fark etmedim.
Lady, am I going crazy?
Deliriyor muyum lan?
Now what makes you say that?
Size bunu söyleten nedir? Yanıyor lan.
I'll be
Yanıyoruz Fuat abi. Bekliyor olacağım. Aha, hayata döndüm.
Shit. What the hell is going on? Where am I? Kidman, where are you?
Bana mı diyorsun o? Bir şey gördüm az önce.
Donnelly!
Al bunu. Şırınga. Bu şırınganın işleyişi ve ilaç kaynağı bilinmiyor. Ancak orta derecede sağlığınızı arttırır. Ha, tamam. Tamam abi. V'ye basın envanter. Envantere erişim. Bastım. Anladım. Şu an kullanmalı mıyım? Kullanmalıyım sanırım. F tuşu kullan. Boşluk kuşan F tuşu kullan. Tamam. Kullan abi. Bu kadar mı? Tamam. Sanki ekran biraz darmış gibi değil mi? Niye böyle bu?
Neyse çok kurcalamayacağım. Sonra oyunu oynayamıyorum. Sinir oluyorum. Ha, burada da bir şey var. İremciğim hoş geldin. Tekrar merhaba. Nasılsın? Biz de Evil Within oynuyoruz. Oynamaya çalışıyoruz daha doğrusu. Bu arada ben nereye gideceğim ya? Nerelere kayboldun? Bitti mi arkadaşının yayını? Kan izleri var burada. Aha. Ceset var. Yakın dövüşte ellerini ve bıçağı silah olarak düşmanları ya da nesneleri kullanabilirsin. <laughs> Bitmedi mi daha? Boşluk al. Böyle daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu bilemedim ya. <laughs> Bitmedi mi daha? <laughs> Ben de bitirmedim. Oyun oynuyorum ama belki bu bölümden sonra bitirebilirim ben de yayını. Sırtım ağrıdı çünkü eğilmekten. Şuraya bir koşalım. Lan. Al. Aha. Adam var. Zombi o ya. Hayda. Hiçbir şey diyeyim mi? Ben silahım yok benim. Benim hiçbir şeyim yok. Adam orada, polis orada adamı yiyor. Hello? Ulan altı tane mermi mi verilir ya? Allah'tan kork ya.
Oy. Allah.
My God, Connolly.
Lan bütün mermileri bitirdik ya. E adam nereye gitti lan? Ha buradaymış. Al. Kazanılan eşya. Tuzak parçaları kazanıldı. Tuzak parçaları Agoni yayına ok üretim için gereklidir. Enver, envanter <laughs> ekranında bulabilirsiniz. Enver ekranında. <laughs> Bu ne? Ha bir şey değilmiş lan. E niye yanmıyor bu ya? Yansana oğlum. Ha. Q'ya basın. Tam niye yanmıyor dedim, cevabını verdi. Yapıştırdı suratımı. Ne yapıyorsun kız sen burada? Şu beyinden alayım. Bak tuzak var burada, görüyorum.
Hurts! Hurts! Whoa. Were you warning me about this? You were Leslie, right?
Sen Leslie'sin değil mi?
I'm a police officer.
Ben bir polisim. Belki sana yardım edebilirim.
Maybe I should help you.
Should help you.
Shit.
Siktir ya. Seni nasıl hastaneye ulaştıracağım?
How am I gonna get you to a hospital?
Hospital, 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 hospital!
Hastane, hastane, hastane. Hastane.
What the fuck?
Deli. Deli galiba. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu boşluk basılı tut, tuzakları etkisiz hale getir. Tamam. Basılı tuttum. E olmuyor. Ha. Oldu mu? Ekran çok mu yakın bana? Sanki ekran çok yakınmış gibi geliyor ya. Yoksa o F O V ayarı dedikleri bu mu? Shift, koş, dayanıklılığını tükenir. Bir çek şunu. Ha. Koşmayacağım ya. Niye koşayım ki? E şuradan gideyim. İyi de mermim yok.
Aha. Düşmüş bir düşmana yaklaşın. C. Yakmak için basın. Onları tamamen yok eder. Yakmak kibrit harcar. Düşmanlar yakın mesafedelerse hepsi tek bir kibrit ile yakılabilir. Cesetlerin ve düşmanların yanında başka şeyler de yanabilir. Yani diyor ki dikkat et. He. Bir şey çıkmadı mı lan? Dur yakacağım da bir kontrol yapayım önce. Zengili çete teşrif etti. Zengili Beach Clay. Hoş geldin. Evet evet. Chatimize teşrif etti. Bu arada takibin için de çok teşekkür ederim Zengili Beachley. Beach gibi nasıl okunuyor? Şunu bir alalım önce. Şunu C ile yakıyoruz değil mi? Yaktık. Bickle. Zengili Bickle. Hoş geldin tekrar aramıza. <laughs> Biz de Evil Within oynuyoruz. Ya ben çok korkuyorum tabii ki. Bu arkada bir şeyler var mı? Kesin saklıyorlar bir şeyler oralara ama yok. Nasılsın Zengili Bickle? İyi misin? Nasıl gidiyor? Burası ne? Evet. Ottan böcekten bir şey görünmüyor ya. Yürü abi. E aç kapıyı. Öyle böyle abi. Sen nasılsın? Ben de iyiyim ya. Ne oldu lan buna? Kadın aynadan geçti. Şundan alalım. Bu ne? Boşluk al. Aa, benim polis şeyim. Sebastian Castellanos'un günlüğü. Kasım iki bin dört. Sonunda altın rozetimi aldım. Dedektif Sebastian Castellanos. Bu sese bayılıyorum. Uzun bir zamanmış gibi dursa da söylediklerine göre rütbelerde en hızlı yükselenlerden biriymişim. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Bir dedektif iken bir devriye polisi iken olduğumdan daha iyi olabileceğimi biliyorum. Ek olarak artık o lanet üniformayı giymek zorunda değilim ve ödemeler de artık sorun olmayacak. K C P'de alabileceği tüm yardıma muhtaç halde, bugünlerde suç miktarı orantısız halde. Crimson şehri evim ve benim işim onu korumak demiş.
Zengili Pickle oynar mısın bu tarz oyunları? Sever misin? Hı hı.
Uh, shit.
Ah. Aha da hastane yatağında yine uyandık.
Back here again.
Yine buraya mı döndüm?
I must be losing it.
Ben bir loser'ım mı dedi ya, okuyamadım orasını. Yok abi çok oyun oynamam ben. Undertale favori oyunum. Undertale'ı hiç oynamadım biliyor musun? Henüz hiç oynamadım. Bir ara oynamak lazım onu da ya. Ne oldu lan? Yer, yeri mi değişti buranın? Açıl bakayım. Açılmıyor.
I don't know if that was a bad dream or this is.
Kabus muydu başka bir şey miydi bilmiyorum.
Whatever is the matter?
Ne olursa olsun sorun nedir? Önerim, öneririm çok güzel. Kesin oynayacağım onu ya. Merak ediyorum. Şuraya kaydet. Abi bu ne böyle her yere kay- kaydettik. Tamam kaydettik. Seri katil. Seri katil özgürce dolaşıyor. Kurbanlar üzerinde cerrahi işlem uygulanmış. Polis cinayetlerin seri katilin işi olduğuna inanıyor. Birkaç yerel topluluktan kayıp kişiler de bulunuyor. Allah Allah. Ne zaman olmuş lan bu olay? Ben kaçıyorum. Size iyi eğlenceler. Tekrar gelirim inşallah. Tekrardan bekleriz Zengili Pickle. Tekrar gel. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bu arada teşekkür ederim tekrar takibin için ve burada olduğun için. Çok sağ ol. Omori de benim favori oyunum. Omori. <clears throat> Omori'yi hiç bilmiyorum ya. Kendine iyi bak Zengili Pickle. Yine tekrar gel yayınlara. Bu ne? Missing. Kayıp. Leslie Withers. Ha, o bu deli kız değil mi? Psikiyatrik hasta Leslie Withers akıl hastanesinde kilitli bir odadayken ortadan kayboldu. Hmm. Peki. E ne yapacağız şimdi? Buraya girecek miyiz? bin beş yüz oldu. Kafalar bin beş yüz. Şimdi kafaya bin beş yüzlük şey takacağız. Hayat barı, maksimum koşu zamanı, şırınga iyileştirmesi otuz diyor. beş bin diyor. E bunları yapamıyorum ki. Silahlar.
Atış hızı. Doldurma süresi sıfır nokta elli beş saniye. İsabet. Hassasiyet. Stokta olan. Bunlar ne ya? Kibrit. Neyini yükselteyim ki kibritin? Ha, sayısını mı arttıracağız? Kaç tane var? beş tane var. Arttıralım değil mi kibritin sayısını? Sanki arttıralım gibi bir hissimiz var içimde. Ya abi kibrit sayısını arttırmak için de kafana elektrik vermezsin ya. <laughs> El bombası geç, istemiyorum. Stok yapılabilir. Tabanca için mühimmat miktarını azalt. Arttırın. Neyse bir kalsın bakalım ya. Arttırırız. Şimdi bak karşıda da ayna var. Şu karşıdaki ayna ne işe yarıyor? Lan hemen yoruldun mu lan? Nasıl polissin sen? Şimdi buraya mı gidelim, oraya mı? Burası ne, orası ne? Şuraya gidelim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buraya bir sonraki bölümde gidelim. Çünkü abi altı saat olmuş yine yayın. Zaten izlemiyorsunuz da. Alt taba atıp atıp duruyorsunuz beni. Aa, öneri ister misin? Raid için öneri ister misin? Olabilir. Ama raid atacağız ama hani beş kişiyle böyle çok büyük yayıncı olmasın. Yani rezil olmayalım, anladın mı? Yani beş kişilik raid atmış olmasın. Labidinç bu kanala raid at. Gerçi bizimkilerin hepsi oraya gider. Ben tanımıyorum ki. Ben takip bile etmiyorum. Kim ki o? Kim o? Nasıl bizimkilerin hepsi oraya gider? Onlar da buraya gelsin ama yani. O zaman şey yapalım.